Güzel insanlar merhaba. Bu sohbetimizde Abdülhamit Han'ın pek de bilinmeyen bir hizmetinden söz etmek isteriz. Abdülhamit Han malumunuz bin dokuz yüz dokuz yılında bir İngiliz tezgahı olan otuz bir Mart vakasıyla hal edildikten, tahttan yerinden alındıktan sonra Selanik'e, oradaki Alatini Köşkü'ne gönderildi ve burada ikamet mecburiyetine tabi tutuldu. O köşk iki Yahudi kardeşin köşküydü. Hani Abdülhamit Han'dan Siyonistler Filistin'de bir çiftlik büyüklüğünde bir toprak istemişlerdi. Abdülhamit Han da onlara, bunlar Filistin, bu topraklar benim şahsi mülküm değil, milletimindir. Bunlar kanla alındı, kanla verilir diyerek reddetmişti. Onun üzerine husumet beslediler, yıllarca uğraştılar ve nihayetinde Abdülhamit Han'ı devirdiler. Devirince de sen misin Siyonistlere yer vermeyen, öyleyse onlara ait olan bir binada seni mahkum ederiz demiş oldular. Bunlar kelime kelime böyle söylenmedi ama netice bu şekilde okunmakta. Selanik'in, Abdülhamit Han orada nezarette iken Selanik'in, Selanik şehrinin elden çıkma tehlikesi baş gösterince maalesef bu defa devrin hükümeti önceki padişah Sultan Reşat artık iş başında, önceki padişah olan Abdülhamit Han'ı Selanik'ten alıp İstanbul'a getirdiler ve, ve Beylerbeyi Sarayı'na yerleştirdiler. Orada kendisine sadece iki oda verildi ailesiyle beraber. Günlük gazeteleri okumasına bile müsaade edilmedi ne yazık ki. Hani bir insan gazeteyi okuyarak, malumat sahibi olarak kime ne, ne zarar verebilir? Abdülhamit Han burada böylece günlerini geçirir iken İstanbul'un da ne yazık ki düşme tehlikesi zuhur etti. Bunun üzerine hükümetten, İttihatçılardan bir heyet kendisine geldiler ve padişahım, İstanbul düşme tehlikesi altında, sukut etme tehlikesi altında, binaenaleyh sizi buradan alıp Anadolu'ya nakledeceğiz dediler. Onlar bunu söyleyince Abdülhamit Han son derecede hiddetlendi ve dedi ki, ben son Bizans imparatoru kadar da mı olamıyorum? O, o Bizans'ı müdafaa için çarpışa çarpışa surların dibinde öldü. Bana bir tüfek verin, kendimi müdafaa ederim dedi ve oradan çıkma, İstanbul'u terk etme teklifini reddetti. Adeta yüzlerine gelenlerin yüzüne bir tokat gibi bu sözüyle vurmuş oldu. Onlar ayrıldılar ve tabiatıyla aralarında, hükümette bu cevabı, bu tavrı değerlendirdiler. Ve bu cevap onları da cesaretlendirdi. İstanbul'u boşaltmadılar. Yani payitahtı, yani başkenti buradan, İstanbul'dan alıp Anadolu'da herhangi bir ile nakletmediler. Bu harekettir ki Abdülhamit Han'a İstanbul'u elde tutan Hakan deme sıfatını layık eder. Hoşça kalınız.